Şöyle sazlık var. Bizimkiler yürümeye devam ediyor. Ben mesafeyi koruyarak arkalarından takipteyim. Bu arada o çıngırak sesi de köpekten geliyor. Köpeğin boynuna bir çıngırak takmışlar. Niye takmışlar bilmem. Ama güzel oluyor. Koştukça hoş bir ses çıkarıyor. Gökyüzünün güzelliği. Bu arada yürüme hala devam. Bahçe bizim bayağı mesafeli. Dedem zamanında köye bayağı uzak yerden almış. Bildiğin bayır aşağı iniyorsun. Sonra hatta dönüş yolunda farklı bir yolu daha vardı bahçeden köye dönerken. Orası bildiğin bir dağa tırmanarak çıkıyorduk ve bunu mütemadiyen neredeyse her gün yaptığımız oluyordu. Böyle bir ay aralıksız yaptığımız oluyordu. Burada tarlaları falan da çok uzak. Zamanında işte ben çocukluğumda hatırlıyorum. Ekin, arpa dererlerdi. Ve önce sabah erkenden yola çıkıp tarlaya en az bir saat bir yürüme mesafesi. Tar- dönüşü de var bunun tabi. Hatta annem benim beşiğimi o tarlaya sırtında taşımış. Her sabah düşünsenize, sırtında beşik tarlaya gidiyor. O, o bir saatlik yolu yürüyor. Şimdi boş boş yürüyemezsiniz belki hani. Ama bunu yapıyor bak maşallah, hala da iyi yürüyor. Allah sağlığına zeval vermesin. Canım anacığım. Hatta bir gün annemin anlattığına göre beşiğim tarladayken bir yılan benim beşiğime doğru geliyormuş. Masal değil vallahi, hikaye anlatmıyorum, gerçekmiş bu. Babam atılıp beni kurtarmış yılandan. Ve bugün sizlerleyim bu sayede, babamın kahramanlığı sayesinde. Öyle şeyler de olmuş işte, çok şükür. Böyle şeylere tanıklık edebilmişim. Zamanında ben de bu çocukken yapmışlığım hatırlıyorum yani, hani elime bir orak almışlığım var. Öyle makinalı tarım falan da yoktu. Biz şimdi zaten bazı yerlerde yapıyorlar makinalı. Yani tarım yapan kalmadı da tarlaya ekin eken falan. Ama zaten makina varmış ama o tarlaya makina giremezmiş. Dediğim gibi dağın tepenin yüzünde. Hatta şu ağaçlardan gözükmez ama karşılarda dağların suratındaki tarlaları da göstermek isterdim. Denk gelirsem gösteririm. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Öyle yani. Çocukluğumdan sizlere bir kesit sundum. Devam edeceğim.